Slot Oyunları Asgard'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün Sweet Bonanza Super Scatter'dayım. Gördüğünüz gibi elli binlik güzel bir kasayla geldim. Yüklememi yaptım, oyunu açtım. Beraber önden kırk elli tane turboyu açaraktan seri bir şekilde farm atacağız. Hemen sonrasına satın alım, süper satın alım karışık şekilde yapıştıra yapıştıra devam edeceğiz. Bugün iki Eylül per, iki Ekim Perşembe. Ee, umarım bugün bu akşam Bonanza'dan gönlümüzce sağlam da bir vurgun yaparız. Hedefim bu yönde. Son olarak şunları söyleyip e, oyuna başlamak istiyorum. Bugüne kadar bana başımı ağrıtmamış olan, sorunsuz, sıkıntısız, problemsiz yerleri soran, yazan, mesaj atan, merak eden herkes için, bütün dostlarım, arkadaşlarım için en üst bölümde yorumlar kısmında sabitliyorum. Şöyle turboyu da açaraktan başladım. Ee, arkadaşlar ayrıca şu anda oyuna nereden girdiğimi de e, yorumlar kısmında en üst bölümde parantez içerisinde belirteceğim. Yazacağım onu da. Ona da dikkat edersiniz. Durum tam olarak bu şekilde. Başta kendim olmak üzere de bugün e, oynayacak olan bütün dostlarıma, arkadaşlarıma, kardeşlerime hepinize bol şans diliyorum. Umarım herkesin gönlüne göre olur. Bol kazançlı güzel bir akşam geçirmek istiyoruz. Güzel kasayla geldik. Güzel de büyük de katlayalım istiyorum. E, çekiliş konusuna gelirsek aynı şekilde devam ediyor çekiliş. E, nasıl katılacağını bilmeyenler için çok kısa bir özet geçiyorum. Güzel bir şeyler kazandığımız zaman, kasamızı katladığımız zaman yorum yapmış olan bütün arkadaşlarımızın isimlerini alıyoruz. Çekiliş sitesine giriyoruz. Çıkan sonuçlarını da buradan duyurularını yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Yorum yapmanız katılmanıza yeterli. Fakat e, videomu beğenen, kanalıma abone olan dostlarıma, arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Beğenip abone olmanız beni gerçekten mutlu eder. Fakat yapmazsanız da hiçbir sorun, sıkıntı yok. Canınız sağ olsun. altı binlik düz satın alımdan satın alıma döndüm ve buradan Süper Scatter düştüğü için satın alımı olduğu gibi geri verdi. Yani ilk satın alımdan Bonanza bizi eksiye sokmamış olacak. Oyuna artıda başlamış oluyoruz. Güzel oldu. Hiç fena değil. Yani burası bu bölüm ilk satın alım olduğu için büyük beklentilerim yoktu. Ee, kasayı çıkartabilir miyiz? Gözüyle bakıyordum ki Süper Scatter'ın gelmesi sayesinde kasamızı çıkarttık. Son spin. Erik. Gönder devamını. Ya fakat Süper Scatter gelmemiş olsaydı yarısını bile çıkartamamıştık. Devam ediyorum. Süper satın alıma dönüyorum. Şöyle on binden aldım. Gelsin bakalım.
Haydi oğlum. Haydi aslanım. yüz elli x burası. iki yüz elli x olur olmaz. Hemen kesti tumble'ı. Eğer ki buradan katlasaydı iki yüz elli çarpanı cayır cayır patlatırdık. Güzel bir tumble'a komboya. Yani böyle büyük çarpanlara harcamaması lazım bu oyunun. Henüz ilk süper satın alım. Erik düş. Karpuz olur mu? Erik patladı. Şimdi devamı. Olmadı. Şunu söyleyeyim. Ee, oyun bence bayağı bir kısır başladı. İlk satın alımda süper gelmeseydi o scatter. Hiçbir şey alamamıştık. Şu an buradan da hiçbir şey alamadık. Burası oradan da beter, iki yüz çarpan. Lan patlat bari. Karpuzları bile tekli bırakıyor. Amına koyayım ya. Devamını gönder. on dört binlik süper satın alımdan aldım gelsin. iki yüz çarpanı gördüm. Devamını istiyorum. Lan hadi be oğlum lan. Biraz şöyle patlat, tumble yap lan. Nerede böyle büyük bir çarpan var? iki yüz var, iki yüz elli var. Hemen söndürüyor amına koyayım spini ya. Bak bak hadi. Ananı sikeyim Bonanza gibi. Son zamanlarda oynadığım en kısır başlayan Bonanzalardan, Bonanza süperlerden birisi oldu bu. Tövbe vermiyor ya. Hadi, hadi lan. Son spin. üç satın alımdan da elimize vermiş oldu. Şöyle yirmi binlik süperden arttırdım, riski aldım. Gelsin bakalım. Hadi iyi başlayalım oğlum. İyi başlayalım dedikçe ortalığın amına koyuyor ya. yüz x. Mor patlar mı bakıyorum. Atlamazmış. Ama buradan yedi bin kasaya koyduk. yüz elli çarpan. Sen bir orospu çocuğusun ya. Yeter ya. Gerçekten bu kadar olmaz.
Yani bu kadar çok büyük çarpanların gelip de patlatamadığımız bir bölüm olmamıştı herhalde ya. Hatırlamıyorum en son ne zaman böyle bir şey olmuştu. Yani oyun kapalı diyeceğim ama çarpanlar geliyor. O yüzden kapalı da diyemiyorum. Açık zaten diyemiyorum. Bir şey vermiyor. Tam böyle arada derede bıraktı bizi. Şimdi güzel patladı. Çarpan büyüt buradan. İşte bunu bekliyordum. Bunu istiyordum sabahtandır. Sabahtandır şunların olmasını hayal ediyorduk. yirmi dört bini tekte vurduk. yirmi binlik süper satın alım. Gelsin bakalım. Hadi abi. Şu an e, yine pas geçmeye başladık. Az önceki satın alımdan ufak tefek verdi diye. Umarım buradan bizi yemez eritmez. Hadi oğlum. yüz çarpan da gördük. yüz yirmi beş olduk. Erik düş. Harikasın abi. Olur mu devamı? Yeşilden yürür müsün? Ya da uzatma gönder. Ya uzatma ya yeşil. İkisi de gelmedi. İkisi de gelmedi. En azından kötü değil. Şu an bastığımız yirmi binlik süperi çıkartmış olduk. Hemen hemen. Tam olmasa da. Erik düşürdü. Çarpan da var. Devamı. elli çarpan oldu ama biraz daha ilerlemesini isterdim bu tumble'ın. Kombonun. Son spin. Kasayı çıkarttık. Ufaktan artıya geçtik. Şöyle aynı şekil ben devam ediyorum. Üçüncü defa yirmi binlik süperden Bonanza'yı zorluyorum. Aynı satın alımdan şu anda üzerine gidiyorum. Artıya soktuğu için. Yani bu bette bir açıklık olma ihtimaline karşı üç şekerden artı beşi kaptık şu an. Çarpan düşmeyecek mi diye bekliyordum. Elma dört şeker oldu. yüz x. Yani bugün gerçekten bu yüz çarpanları paso araya verdik. Bir iki kere patlatabildik adam akıllı. iki yüz çarpan bizi perişan etmeye devam ediyor ya. Bizi perişan etmeye devam ediyor. Süper patladı. Çarpanın nerede? Şimdi yüz yirmi iki katı yüz yirmi beş çarpan buradan on beş bini yazdık. on beş bini yazdık ama son altı spin içerisindeyiz. Daha fazlasını istiyoruz. Yetersiz şu anki yaptığı ödeme totalde.
Son beşin içerisindeyiz. Hadi oğlum. Yap artık buradan. Muz düştü sanki. Son iki. Hadi orospu çocuğu. Hadi artık lan. Hadi be oğlum. Ananı sikeyim senin. Yani kötü değil. Hep kasaya çıkartıyoruz. Ufak tefek artıya geçiyoruz da istediğimiz ayarda bir şey olmuyor abi. otuz binlik süperden aldım o yüzden. Daha da riski aldım buradan. Haydi bakayım. Arkadaşlar bu arada oyunun başında söylemiştim. Yorumlar kısmına tek bir link olarak sabitliyorum. O linke tıklarsanız yukarıdan aşağı doğru hepsi sıra sıra görünür. İçlerine açıklamalarını yazdım. Okuyun, bakın. Anlamadığınız bir şey olursa da yardımcı olmaya çalışırım. Yani umarım açıklayıcı olmuştur her şey. Bence oldu da. Var mı devamı? seksen yedi katı yüz çarpanımız vardı. iki yüz çarpan oldu. Güzel oldu. iki yüz çarpan oldu. Güzel oldu. on yedi bin dört yüzü buradan çaktık. Ee, son beş. yüz elli x'i pas geçme. Son üç. Lan hadi oğlum lan. Uzatma ver bari tekrar. Hiçbir şey vermedi. Hiçbir şey vermedi. kırk binlik süperden bastım. All-in'e attım. Yani zamanı gelmişti. Umarım. Hadi. Şu an biraz heyecanla yaptık. Oyuna kilitlenmiş durumdayım. Burası çok kritik. yetmiş x morlar, üzümler süper oturdu. Süper oturdu. İşte yüz çarpanlarını, iki yüz çarpanlarını buraya düşeceksin. dört yüz on iki katı. Lan, lan Bonanza. Lan Bonanza. otuz dokuz bini bastığımız olduğu gibi çıkarttık ama o iki yüz çarpanların işte buraya düşmesi lazımdı. Buraya vermesi lazımdı. Son beş spin. yetmiş çarpan. Karpuz patladı, yüz elli altı katı. Büyük bir çarpan işte. Buraya lan lan buraya lan. Düş lan. Son iki. Son spin. Şöyle devam ediyorum.
Gelsin abi. Bir tık geri çektim. otuz binlik süperden aldım. Az önce güzel verdiği için. Yani çok da güzel vermedi ama artıya soktuğu için buradan tekrardan aynı riski almak istemedim. Şu an iki yüz altmış dört katı. Buzla patladı. iki yüz sekseni gördük. Kalp de patladı lan. Her şey patladı be. Lan yirmi beş çarpan değil oğlum buranın hakkı lan. Büyük bir çarpan, yüz çarpan işte bu. İşte bu abi. Adamsın lan Bonanza. Adamsın lan Bonanza. yüz yetmiş bini tekte vurduk. Çatır çatır buradan Bonanza'ya çakıyoruz. Of, süper oldu. Süper oldu. on numara oldu. Yani işte hedeflediğim, beklediğim, vermesi gereken ödemeler bunlardı. Sabahtandır bunun için zorluyorum Bonanza'yı. Bir türlü koparamıyorduk. Buradan sağlam katlayıp sağlam da çarpanlarla içinden geçtik. İçinden geçtik. Son spin vermedi. Şu an totalde iki yüz yedi bin, iki yüz sekiz bin arkadaşlar. elli binle başladığımız oyunda zorlaya zorlaya, yani merdiven taktiğini uygulaya uygulaya şu an totalde süper katladığımızı düşünüyorum. Bundan sonra bundan sonrasında zorlamak, riske atmak istemiyorum. Buradan noktayı koyup kaçıyorum. Beni izleyen dostlarıma, arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize güzel bakın. Takipte kalın. Görüşürüz.